Yiğitler, oğullarım için.
Tüm şehitlerimiz için.
Haydir Allah! Göktuğ!
Ne ettiler sana Göktuğ?
Oğlumun ruhunu senden geri aldım Osman.
Saklan! Hazal. Nereye gider böyle acele acele? Göreceğiz bakalım. İçindeki evlat yangını mı yoksa başka hesapların mı? Kimdir bu?
Ruhunu zapt eylemişler. Yanasın.
Şehadet yolu bizi bekler. Bu yolda Allah yardımcımız, Hızır Ata yoldaşımız olsun.
A T V YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.